Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Çok güzel çiçek motifleri yapacağız ve bunları da şöyle en küçük boy serum halka kullandım arkadaşlar çiçek motiflerimin yapımında. En küçük boy serum halka ile yapacağız. Motifimizi görelim. Bu şekilde motiflerimiz, daha sonra da eklemesini yapacağız. Öncelikle bu motifi hazırlayacağım. Sonra alt kısmından buradan ve buradan tutturarak ekleyeceğim. Bu ortada bir uzun zincir yapacağız, 6 zincirli. Onu da ön tarafa çıkarıp tomurcuğunu yapacağız. Hepsini şimdi video içerisinde göreceksiniz arkadaşlar. Onu da lila ile yapmak istiyorum. Hem açık tonu daha rahat anlatabilmek adına sizlere. İpimi hemen tığıma sabitleyip serum halka içerisine girip 14 tane sık iğne yaparak işime başlıyorum. Serum halka içerisine girdim. İçerisine sabitledim ilk sık iğnemle. İkinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. İlk sık iğneme batıp ipin ucunu alıp ilmek oluşturdum. Diğer ilmekten geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şimdi 5 zinciri çekip dönüş yapıyorum. Yuvaları bu ters yüzünden, sık iğneler daha belirgin olduğu için ters yüzünden yapıyorum. Yani bir sık iğnesi bırakıp 5 zincirimi ikinci sık iğnemde sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sık iğnesi bırakıp ikinciye batıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sık iğnesi bırakıp ikinciye batıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sık iğnesi bırakıp ikinciye batıyorum. Rahat gözüküyor arkadaşlar gördüğünüz gibi batma yerleri. O yüzden 1, 2, 3, 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sık iğnesi bırakıp ikinciye kapattım. 5. yuvam.
5 zincir, bir sık iğnesi bırakıp ikinciye kapattım. 6. yuvam. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın ilk yuva içerisine girip hemen ilmek alıp diğer ilmekten geçirerek sabitledim. 7 tane yuvamız oluştu. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hatta 5 çekip dönüş yapıyorum. Şimdi bu düz yüzünden doldurmaya başlıyorum. Başına 3 kez aldım. 5 zincirin birinci trabzan. Başına 3 kez aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Üçüncü. Başına 3 kez aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. 4. Başına 3 kez aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. 5. Başına 3 kez aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 6. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yuva içerisine girip 7. trabzan olarak kapattım. İlk çiçek yaprağımız böylelikle tamamlandı. Yandaki yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına 3 kez aldım. Yuva içerisine girdim. 2, 2, 2, 2 çektim. İkinci trabzan. Başına 3 kez aldım. Girdim. 2, 2, 2, 2 çektim. Üçüncü trabzan. Başına 3 kez aldım. Yine girdim. İkişer, ikişer alıp çıktım dördüncü. Başına 3 kez aldım, girdim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 5. Başına 3 kez aldım, girdim, ikişer, ikişer çektim, 6, 5 adet zincir çekiyorum. 7. trabzan olarak yuva içerisinde kapatıyorum. Bu da ikinci yaprağım arkadaşlar. Bu iki yaprağı nasıl yapmış isem bu ikinci yuva, üçüncü yuvaya girip üçüncü yaprağı, dördüncü yuvaya girip dördüncü yaprağı yapıp dönüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 yapraklı çiçeğimiz hazır. Şimdi bu şeylerimizi kesip bir temizleyelim. 4 yapraklı çiçeğimizi yaptıktan sonra 3 yaprakta yeşil yaprak yapacağız arkadaşlar. Aldım motifimi, ilk yuvama giriyorum. Buradaki kalan o 3 yuva. İlk yuvaya düz yüzünden giriş yaptım. 1, 2, 3 zincir. Başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim.
Başını 3 kez aldım, girdim, 2 çektim, 2, 2, 2 çektim. Son kez başını 3 kez aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Burada da ip yanığı kalmış. 5 zinciri bu son trabzan arası girip kapattım. Buraya sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6 sık iğnesi yaptım. 7. yuvada sabitledim. Yandaki yuvaya giriş yaptım bir sık iğnesiyle. 3 zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 alıp girdim. İkişer ikişer çektim. Başına 3 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2 çektim. 5 zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapattım. 6 tane sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Yuvanın içerisine girdim. 7.'yi sabitledim. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yapıp bu iki yaprağımı nasıl yapmış isem 3. yaprağımda yapıp dönüyorum. 3 yaprağımızda yaptım, motifleri tamamladım. Bu üzerlerine isterseniz hiç yapmayabilirsiniz bu pıtırcıkları yaprak üzerine arkadaşlar, bakın. Buradan hani o 5 zincirli alanlarımız vardı ya, buraya girip böyle bir tığla hafif genişletiyorum. Buraya yazmamın tonu beyaz renk olduğu için ben beyaz kullanacağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip girip kapattım. Bunu 5 kez yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip girip kapatıyorum. Bu da 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, girip kapattım. 3 oldu. 5 adet zincir çektim, girip kapattım. 4, 5 zincir girip kapatıyorum. 5. Girip kapatamıyorum. Mücadele ediyorum.
Şimdi bunları 3 yaprağımızın üzerine de, tabii bu isteğe bağlı arkadaşlar, ister yaparsınız. Buraya da buraya da aynı işlemi yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motiflerimiz de bu şekilde tamamlanmış oldu. Ben şu yanıma neden telefon alırım? Alırsam neden sesini kısmam? Bu şekildeyiz. Şimdi vereceğim arayı göstererek işime başlıyorum. İpimi tığ battısına sabitliyorum. 3 adet zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir bu aradan girip kapattım. 3 zincir çekip yandakine girip sabitledim. 3 zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir bu aradan girip kapattım. 3 zincir yandakine girip sabitledim. 3 zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir ara noktasından girip kapattım. 3 adet zincir yandaki tığ battıya girip sabitliyorum. Yani istediğiniz arayı verebilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Ben bir tane daha yapıp motifimi ekleyeceğim. 3 zincir yandakine gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alalım. 5 zincir aradan girdim, sabitledim. 3 zincir çekip yandaki tığ battıya sabitledim. Şimdi 3 zincir çekip yandaki tığ battıya kapattım. Bu birinci boşluğu. 3 zincir çekip yandakinde kapattım. İkinci boşluğum. 2 tane tığ battı boşluğu verdim. Burada 2 tane tığ battı boşluğu verdikten sonra bir zincir çekeceğim. İkinci tığ battım söküldü, tekrar yapıyorum. 2 tığ battı boşluğu verdim. Bir zincir çektim. Motifimi alıyorum şu şekilde. Şuradaki yaprağın yuvasından giriyorum arkadaşlar. İpin ucunu alıyorum buradan girip. Alamıyorum, alacağım. Bakın. Sabitliyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bu yaprağımı şu tarafa tutup hemen yandaki tığ battıya girip sabitliyorum.
2 zincir çekip yandaki tığ battıya girdim. Giriş yaptım. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet zincir çekiyorum. Hatta 7 çekelim. 7 zincirimi girip kapatıyorum. 2 zincir çekip yandaki tığ battıya girip bir boşluk veriyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bunu da buradaki yaprağımın yuvasından giriyorum. Sabitleyip tekrar bir zincir çekip hemen yandaki tığ battıda kapatıyorum ve motifimizi eklemiş oluyoruz. Şimdi bu tarafa da 2 tane tığ battı boşluğu veriyorum. Eklemeden önce vermiştik ya diğer tarafta 2 zincir çekip yanda kapat. 2 tığ battı boşluğu verdikten sonra vereceğim arayı veriyorum. 3 zincir başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip bu aradan girip kapattım. 3 zincir çekip yandaki tığ battıya girip sabitledim. 3 zincir çektim. Yine aynı işlem. Burada 4 tane yaptım. Orada da ilk aram kaçsa 4 tane yaptıktan sonra yine bu motifimizi ekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eklendi burada. Şuradaki o yaptığımız 7 zincirli bir yuva var ya arkadaşlar. Bunu da şu yuvadan orta kısımdan buraya çıkarıyorum ön kısma. Bunun içerisine de tomurcuk yapacağız. Sarı rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Bakın buraya çıkardık ya o 7 zincirli. Buraya girip ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip girip kapattım. Bu birinci. 5 kez 5 zincir kapatıyorum. 2, 3, 4, 5 zincir çektim, girip kapattım. İkinci, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip girip kapattım. Üçüncü, 5 zincir çekip girip kapattım. Dördüncü, 5 zincir çekip girip kapattım. Bu da beşinci ve son. Bir zincir çekip burada da kızıyorsunuz bana biliyorum. Hemen makasımı kullanarak keseceğim. Elimle koparınca bakın bu şekilde bir tomurcuk oldu ortasında. Şuradaki iplerimi de biraz dipten kesip yakıp temizleyip dönüyorum. Temizledikten sonra gördüğünüz gibi bu da ortasına çok güzel bir hem tomurcuk oldu hem güzel bir hava kattı modelimize. Modelimiz bu şekildeydi arkadaşlar. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Ben çok beğenerek yaptım. Tabii sizler ne dersiniz, beğendiniz mi? Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar. Gidemiyorum. Şimdi gidiyorum.